Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tanjiro'nun küpesini yapıyoruz. Size ölçüünü vereyim. Buradan buraya on iki, buradan oraya altı, oradan oraya da iki santimetre olacak. Ve bu arada e, dizayn nasıl olmuş? Böyle fotoğraf dizaynı yaptım. Beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın.
Boyalar ise bir siyah marker. Burada dört yazıyor. V with red yazıyor.
Ve mavi kuru boya. Hepsini toplayıp geliyorum. Ve şimdi bunları kestik. Kesmeden önce iki kere kontrol edip kesin. Ve şimdi gördüğünüz gibi ikiye katlıyoruz. Artık küpelerimiz iyice toplanmış bulunmakta ve artık küpeye taktım. Bu benim deldirdiğim zamanki küpem.
Ona bağladım böyle. İşte böyle oldu. Takılıyor ama misina olduğu için kolay düğümlenmiyor.
İkinci küpem biraz yamuk oldu. O yüzden tekrar yapıyorum. Hem de siz de görmüş olun.
Koyup öyle göster. Bunu şöyle yapıp bir de bunu şöyle yapalım. Tamam.
Ve işte sonuç. Beğendiyseniz like atıp yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.